Oyun Brozu YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben CihanT. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna nakavt modumuz eklendi. Ve bugün size nakavt modunda nasıl efsane şekilde kupalar kasacağınızı, nasıl çok rahat şekilde hani 5 dakikada 50 kupalara kadar çıkacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle nakavt modundan da bahsetmek gerekirse şöyle küçük de bir nakavt modundan bahsedeyim, bilen arkadaşlarımız olabilir ama ben bilmeyen arkadaşlarımız için bahsedeyim. 3'e 3 giriyorsunuz arkadaşlar. 3'e 3 girdiğinizde birbirinizi öldürmeye çalışıyorsunuz. Önce rakipleri kim öldürürse, yani kimin rakipleri önce biterse o takım galibiyeti alıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Yani benim beklentim burada 1'e 1'de çıkmasıydı ama 1'e 1 çıkarsa arkadaşlar çok rahat bir şekilde kupa kasılır diye düşünüyorum. O yüzden de oyun 3'e 3 getirdi. Bu arada arkadaşlar şöyle videomuza geçmeden önce yeni karakter Squeak'in geleceğini bekliyordu herkes ama Squeak gelmedi arkadaşlar. Ben de onun ne zaman geleceğini şöyle göstereyim. Squeak gelmedi. Ne zaman geleceğini bir videomda göstermiştim. Oyun diyor şu an açıklama kartlar kısmına koyuyorum. İzleyerek Squeak'in ne zaman geleceğini görebilirsiniz arkadaşlar. O zaman şimdi nasıl bu nakavt modunda kupa kasacağımızı göstereyim. Arkadaşlar şimdi bu nakavt modu oyuna yeni geldi ve bazı ince noktaları var. İnce noktaları var. Bu ince noktaları neredeyse kimse bilmiyor. Yani sizin yapmanız gereken şey bu nakavt modunda bugün, yarın, öbürsü gün, yani bu haftalar full kupa kasın arkadaşlar. Full bunda oynayın. Çünkü insanlar tam oturtamadı. Yani sıcak bölge alaşağı falan vardı hatırladığınız gibi. Onlarda da kimse anlamamıştı ilk başta. Çok rahat bir şekilde bilenler kupasını kastı. Siz şu an nakavt modunda girerseniz çok rahat şekilde kupa kasarsınız. Bu videoyu izleyin arkadaşlar. Bu videodaki ince noktaları sizlere göstereceğim. Yanımda Eten ve Vampir Duran var. Yanınızda arkadaşlarınızla girerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Kesinlikle bir karakter tercihi vermeyeceğim arkadaşlar ama nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Karakterleriniz bakın moda göre değiştirin. Bence burada iki tane, yani uzun menziller daha çok işe yarayabilir arkadaşlar. Şöyle nasıl oyun oynayabiliriz? Öncelikle arkadaşlar bu mod üzerinden konuşuyoruz. Işınlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Işınlardan her an adam çıkabilir. Bakın gördüğünüz gibi Surge çıktı ve bizim Piper'ı büktü abi orada. O yüzden ışınlara dikkat edin abi. Orada Dynamike'ı öldürdük. Işınlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şu an ben oradan dikkat ede de geldim ve Surge bana rush attı abi, öldürdü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun çalı map'i. Biraz dikkatli oynamanız gerekiyor. Burada yapmanız gereken şeyler. Şimdi berabere kalsaydı gösterecektim sizlere. Arkadaşlar şöyle bir durum var burada. Eğer berabere kalırsanız arkadaşlar şöyle bir durum oluyor. Bu arada helal olsun Ethem'e. Berabere kalma durumunda kim hasar verdiyse oyunu ona veriyorlar arkadaşlar. Yani hasar vermek de almamak kadar önemli. Yani burada elinizden geldiği kadar hasar verin. Hasar da almamaya çalışın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle bakın oraya aldık. Şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Işınlanmaya dikkat etmedi orada. Ethem öldü. Surge var abi orada. Dynamike da var. Dynamike buraya gelirse bitiririm abi onu.
Bu arada sıkıştık ya. Surge ışınlanacak buraya şu an. Işınlatabilir abi. Surge öldü. Surge öldü. Gayet güzel. Dynamike'la kaldık teke tek. Dynamike alırsak maçı kazanacağız arkadaşlar. Yani tek gereken şey şu an bu modda, modlar tabii ki değişecektir. Ama bu modda arkadaşlar ışınlara çok dikkat edin. Çünkü ışınlar gerçekten çok ayrı ve kazandık maçı. Şimdi tekrardan söylüyorum, bakın ilk maçı çok rahat bir şekilde kazandık. Karakter tercihlerimiz o kadar doğru tercihler de değil arkadaşlar. Bir daha girelim. Beraberlik olması durumunda şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Mesela diyelim rakipten bir kişi kaldı. Bizden de bir kişi kaldı. Orada bir şey gelecek arkadaşlar. Bir çubuk gelecek. O barda kim daha çok doldurmuşsa o barı, yani kim daha çok hasar vermişse maçı ona veriyorlar arkadaşlar. Eğer bir birlik bir eşitlik olursa da 3. maça kalacak arkadaşlar her şey. Şimdi bir daha dinleyin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, biraz daha çok canlı, yani çok canlı karakterleriniz aldıysanız eğer onları ortada oynatın. Çünkü mesela Frank varsa mesela ortada oynatın. Çünkü ışından gelirlerse arkadaşlar rahat bir şekilde orayı karşılayabilirsiniz. Ama mesela düşük canlı bir karakter alırsanız ışından gelen karakterlere ölme şansınız var. Şu an o Amber benim biraz geriye itti. Evet, onlardan Frank'i öldürdük arkadaşlar. Şöyle Amber'e de ben hasarını verdim abi. O kaçmak zorunda kaldı. Vampir duran birisini daha öldürdü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Tiki de yani hayvan gibi bizim takım alıyor. O yüzden size gösteremiyorum da. Bizim takım vallahi çok hızlı abi. Size gösteremiyorum da abi. Şöyle bir eşitlik olursa arkadaşlar güzel olur. Olmazsa ben bilerek ölürüm bir eşitlik durumunda. Önemli değil. Şunu patlatayım abi. Lan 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 lan. Evet. Oyun yeni geldiği için arkadaşlar şöyle donma sorunları yaşayabiliyoruz. O da nakavt modu yeni geldi arkadaşlar. Oyunda şu an herkes onu oynuyor. O yüzden küçük bir kasma sorunu yaşayabiliyoruz o nakavtta da. Şu ona bayağı bir can bastım eteme. O da ona işe yaradı. Şurada bir Frank var. Frank. Frank bro. Sakinleş. Sakinleş Frank. Şu Frank'i alabiliriz abi. Evet, onlardan Amber gitti. Şimdi ben öleyim abi Frank'e o zaman. Ben Frank'e öleyim ama oradan birisi daha ölmüş. Tamam, önemli değil. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Hasar vermeye, hasar almamaya kadar dikkat edin. Şöyle boş zamanlarınızda hasar verin abi. Bu ciddi söylüyorum, hasar verin çünkü berabere kalırsa oyundaki hasara bakılıyor. Anladınız mı? Hasar yemeyin o yüzden. Hasar da verin bu arada. O önemli. Gördüğünüz gibi kazandık. Yani çok rahat şekilde kupa kasıyoruz arkadaşlar. Neredeyse 2 dakikada, hatta 2 dakika bile olmadan 16 kupayı indirdik cebe. Ya gerçekten efsane. O yüzden diyorum ki bu modda yapabildiğiniz kadar arkadaşlar, son zamanlarda oynayabildiğiniz kadar bu modu oynayın. Çünkü insanlardan mantığını tam oturtamadı arkadaşlar. Hani hasar almamaya çalışın. Veremiyorsanız da almayın arkadaşlar. Çok önemli. Mesela yine berabere kalırsak göstereceğim sizlere. Ki map'e göre de arkadaşlar bakın mesela bu biraz uzun menzilli bir map. Tamam, şimdi siz gidip burada bul alırsanız sizi ezerler burada arkadaşlar. Yani biraz mantıklı da oynamanız gerekiyor. Çok soft karakterleri var. Yani gerçekten güzel bir oyun modu geldi oyuna. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu Wi-Fi sembolünü bir kaldıramadım Supercell. Sana yazıklar olsun.
Yeni şeylerle beraber de yeni güzel şeyler de geldi. Bu arada bizim takım bayıldı. Şimdi ben birisini öldürürsem orada gösteririm arkadaşlar sizlere o barın nasıl olduğunu. Evet, şu Edgar'ı öldürdüm. Evet arkadaşlar, şimdi bak hasar gelecek. Şimdi hasar gelecek. Bekleyin, ben şöyle biraz takılacağım buralarda. Bir bar gelecek arkadaşlar. Şunu gösterdiğim size iyi oldu. Şöyle şurada ben takılayım biraz. Son 20 saniyede herhalde geliyor alan hasarı. Kim önde göreceksiniz arkadaşlar. Şu an büyük ihtimalle onlar daha önde. Ben şu an size göstermek için rushlamıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz eşitliği bozma hasarında biz öndeyiz. Bakın şurada arkadaşlar bir bar var. Bar da mavi, yani biz daha öndeyiz. O yüzden ben kalacağım abi. Çünkü maçı kazanıyorum zaten. O orada kalsın. Bakın eşitliği bozma hasarında biz öndeyiz. Burada mesela arkadaşlar hasar almak o kadar önemli ki bakın. Hasar almadığım için burada maçı kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandık. Hasarı biz daha çok verdiğimiz için. Yani bu şekilde hasar vermeyi oynarsanız hasar da almamak, hasar vermek hasar almak kadar önemli arkadaşlar burada. Yani bu taktikleri yaparsanız gayet iyi kupalar kasarsınız arkadaşlar. Evet, şöyle size son kez de göstermek için Piper'lı bir maç girelim, size bir şov yapalım dedim arkadaşlar. O sırada siz de tam oturtmadığınız şeyleri oturtursunuz. Ya burada Piper pek alınır mı? Alınır ama başka şey, Byron daha iyiydi. Ben size bir Piper şov yapmak için Piper'a dönüş yaptım arkadaşlar. Şöyle birisini indirdik abi orada. Piper şova devam ediyorum. Orada 8 bit donmuşken aslında bir şeyler yapmamız lazımdı. Vampir duran onu da öldürdü ve çok rahat aldık arkadaşlar. Yani bu üçlüyü de kullanın bu arada. Dynamike, Piper, Brock üçlüsünü de kullanabilirsiniz buradan. <laughs> Gördüğünüz gibi saniye sürmeden hemen kazandık arkadaşlar. Ve gerçekten çok kısa sürdüğü için de daha rahat kupa kasıyorsunuz arkadaşlar burada. Allah, biz ölüyoruz lan. Ben şöyle bir aks basımı yaptım. Bir kişiyi bayıltmışız oradan. Bizden de bir kişi öldü. Brock da ölsün abi, ben teke tek kalayım 8 bitli lan. Brock öl lan. 8 bitle teke tek atmak istiyorum. Lan öldürme. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandık. Yani bu taktiklere uyun kesinlikle. Umuyorum videoyu anlamışsınızdır. Anlamadığınız yerleri bana yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bu video bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Burada Oyun Brozu kulübümüze de gelebilirsiniz. Görüşürüz.